Vücudunuzun eskisi kadar güçlü olmadığını, en basit işlerde bile zorlandığınızı hiç fark ettiniz mi? Belki bir zamanlar kolayca taşıdığınız alışveriş torbaları şimdi size dağ gibi geliyor. Ya da torunlarınızla oynarken çabuk yorulduğunuzu hissediyorsunuz. Merdiven çıkmak, bahçeyle uğraşmak. Sanki kaslarınız birer birer sizi terk ediyormuş gibi mi geliyor? Bu his yalnız değilsiniz. İnanın bana. Yaş ilerledikçe kas kütlemizin azalması, sarkopeni denilen bu durum, hepimizin karşılaştığı acı bir gerçek. Her on yılda bir kaslarımızın yüzde sekizine kadarını kaybedebiliyoruz. Ve bu durum, düşme riskimizi artırmaktan tutun da enerji seviyemizin düşmesine, hatta genel yaşam kalitemizin ciddi şekilde etkilenmesine kadar pek çok sorunu beraberinde getiriyor. Ama size bir sır vereyim mi? Bu durum kaderiniz değil. Kaslarınızın sizi terk etmesini durdurmak. Hatta onları yeniden inşa etmek elinizde. Üstelik bu iş sandığınızdan çok daha kolay ve bu videoda size vereceğim tavsiyeler. Özellikle yatmadan önce yapacağınız basit bir alışkanlıkla hayatınızı değiştirebilir. Kaslarımızı güçlendirmek, enerjimizi artırmak, uykumuzu düzenlemek ve hayatı dolu dolu yaşamak için atabileceğimiz adımları tek tek inceleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şeyle karşılaşacaksınız. Peki kaslarımızın gece boyunca bizi terk etmesini durdurmak için ne yapmalıyız diye merak ediyorsunuzdur. İşte bu noktada size çok basit ama bir o kadar etkili bir önerim var. Yatmadan önce doğru besini almak. Evet, doğru duydunuz. Akşam yatağa girmeden önce yapacağınız küçücük bir değişiklik, kaslarınızın gece boyunca onarılmasına ve güçlenmesine inanılmaz katkı sağlayabilir. Gün içinde yediğimiz yemekler ne kadar önemliyse, gece kaslarımızın dinlenirken ve yenilenirken ihtiyaç duyduğu yapı taşlarını sağlamak da o kadar hayati. Vücudumuz uyurken kendini onarır, hücrelerini yeniler ve işte bu süreçte kaslarımız da en çok protein ihtiyacı duyar. Özellikle yaşımız ilerledikçe protein sentezleme kabiliyetimiz azalır. Bu yüzden kaslarımızın ihtiyaç duyduğu bu değerli besini doğru zamanda ve doğru şekilde almak çok daha kritik hale gelir. Şöyle düşünün. Bir binayı inşa ederken tuğlalara ihtiyacınız var. Değil mi? İşte proteinler de kaslarımızın tuğlalarıdır. Eğer yeterli tuğla olmazsa binanız zayıf kalır veya hiç tamamlanamaz.
Kaslarımız için de durum aynı. Özellikle gece boyunca uzun bir açlık süreci yaşandığı için. Kas yıkımını önlemek ve kas yapımını desteklemek adına yavaş sindirilen bir protein kaynağı almak. Kaslarımızın sabaha kadar beslenmesini sağlar. Peki nedir bu doğru besin? İşte size cevabı kazein proteini içeren süt ürünleri, bir bardak süt, bir kase yoğurt, hatta biraz lor peyniri. Bunlar sadece midenizi yatıştırmakla kalmaz. Aynı zamanda vücudunuza gece boyunca yavaş yavaş salınan ve kaslarınızın onarımına devam etmesini sağlayan kaliteli protein sağlar. Yoğurt özellikle bizim kültürümüzde yeri ayrı olan, kolayca ulaşılabilen ve sindirimi rahat bir seçenek. Yatmadan bir saat kadar önce küçük bir kase ev yoğurdu yemek veya bir bardak ılık süt içmek, kaslarınız için harika bir yatırım demektir. Kimileri süt uykumu kaçırır mı diye düşünebilir. Ama aslında tam tersi, sütte bulunan triptofan adındaki amino asit, uyku hormonu melatoninin ve serotonin hormonunun öncüsüdür. Yani sadece kaslarınıza değil, aynı zamanda daha kaliteli bir uykuya da yardımcı olabilir. Üstelik gece protein alımı sadece kas yıkımını engellemekle kalmaz. Aynı zamanda bazal metabolizma hızınızın da bir miktar yüksek kalmasına yardımcı olabilir. Bu da yaşlandıkça yavaşlayan metabolizmanız için küçük ama etkili bir destek demektir. Ama ben kilolu olmak istemiyorum, protein bana kilo aldırır mı diye endişelenenler olabilir. Hayır. Doğru miktarda ve doğru zamanda alınan protein, kas kütlesini artırarak metabolizmanızı hızlandırır ve yağ yakımına yardımcı olur. Aslında kas, vücudunuzun en aktif dokularından biridir ve ne kadar çok kas kütleniz olursa, vücudunuz o kadar çok enerji yakar. Bu da sağlıklı bir kiloyu korumak için önemlidir. Kaslarımızın sağlığı sadece genç kalmakla ilgili değil, aynı zamanda bağımsızlığımızı korumak, sevdiğimiz aktiviteleri yapmaya devam etmek ve hayatın tadını çıkarmakla da ilgili. Unutmayın, bu basit adım, yani yatmadan önce bir miktar kaliteli protein almak, size sadece güçlü kaslar değil, aynı zamanda daha enerjik sabahlar ve daha iyi bir genel sağlık getirebilir. Kaslarınızı beslemek için attığınız bu küçük adım.
Aslında genel sağlığınız için attığınız büyük bir adım demektir. Peki kaslarımızı güçlendirmek sadece yatmadan önce tükettiğimiz o sihirli besinle mi sınırlı? Elbette hayır. Şimdi de gün içinde yapabileceğimiz diğer önemli alışkanlıklara geçelim ki bu gece alışkanlığının faydalarını katlayabilelim. Kaslarımızı güçlendirmek ve yaşam kalitemizi artırmak için sadece yatmadan önce protein almak yeterli değil. Aynı zamanda gün içinde de kaslarımızı aktif tutmamız gerekiyor. İşte size ikinci önemli alışkanlık, düzenli direnç egzersizleri. Egzersiz mi, benim yaşım kaç oldu dediğinizi duyar gibiyim. Ama durun, yanlış anlamayın. Burada profesyonel sporcular gibi ağırlık kaldırmaktan bahsetmiyorum. Basit, güvenli ve yaşınıza uygun hareketlerle kaslarınızı çalıştırmak. Onların güçlenmesi ve kütlelerini koruması için hayati önem taşır. Yürüyüş elbette çok değerli bir alışkanlık. Kalbiniz ve zihninizi canlı tutar. Ancak kaslarımızın büyümesi ve güçlenmesi için dirence ihtiyacı vardır. Yani kaslarımızı zorlayacak, onları şaşırtacak hareketler yapmalıyız. Bu, kendi vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz egzersizler olabilir. Hafif dumbbell'lar veya bir direnç bandı kullanmak olabilir. Örneğin, bir sandalyeden kalkıp oturma hareketleri, bacak kaslarınızı güçlendirmek için harikadır ve günlük yaşamınızda merdiven çıkmanızı, yerden bir şey almanızı kolaylaştırır. Duvara yaslanarak şınav çekmek, kollarınızı ve göğüs kaslarınızı güçlendirir. Bir su şişesi veya küçük bir dumbbell'la kol kaldırma hareketleri, omuz ve kol kaslarınızı canlandırır. Bu egzersizleri haftada iki veya üç kez, yirmi otuz dakikalık seanslar halinde yapmak bile mucizeler yaratabilir. Başlangıçta az tekrarla başlayın ve vücudunuzun sesini dinleyin. Zorlanırsanız ara verin. Ama pes etmeyin, unutmayın. Her yaşta kaslarınızı güçlendirebilirsiniz. Kasların güçlenmesi demek. Daha iyi denge, daha az düşme riski ve daha bağımsız bir yaşam demektir. Pazara giderken torbaları daha rahat taşıyabilir. Torunlarınızla daha kolay eğilebilir. Dizleriniz ağrımadan onlarla oynayabilirsiniz. Hayatınızı daha konforlu ve keyifli hale getiren bu basit egzersizler sadece fiziksel gücünüzü artırmakla kalmaz. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi de tazeler. Şimdi gelelim üçüncü önemli alışkanlığa, yeterli ve kaliteli uyku. Uyku, vücudumuzun kendini yenilediği, onardığı ve büyüdüğü sihirli zamandır.
Gündüz kaslarımızı çalıştırdık. Yatmadan önce proteinle besledik. Peki ya sonrası eğer yeterince uyumazsak? Vücudumuzun iyileşme ve büyüme mekanizmaları gerektiği gibi çalışmaz. Kaslarımızın büyümesi için kritik olan büyüme hormonu. Özellikle geceleri. Derin uyku evresinde salgılanır. Yani iyi bir uyku, gün içindeki tüm çabalarımızın karşılığını almamızı sağlar. Uyku eksikliği sadece kaslarımızı etkilemekle kalmaz. Aynı zamanda enerji seviyemizi düşürür, konsantrasyonumuzu bozar ve bağışıklık sistemimizi zayıflatır. Yetişkinler için günde yedi ila dokuz saat kaliteli uyku hedeflenmelidir. Peki, daha iyi uyumak için neler yapabiliriz öncelikle? Her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Hafta sonları bile olsa. Bu, vücudunuzun biyolojik saatini düzenler. Yatmadan önce ağır yemeklerden, kafeinden ve alkolden kaçının. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Yatmadan bir saat önce telefon, tablet gibi ekranlardan uzak durmak zihninizi sakinleştirmenize yardımcı olabilir, belki ılık bir duş almak, rahatlatıcı bir kitap okumak ya da hafif bir müzik dinlemek sizi uykuya daha kolay hazırlayabilir. Unutmayın, kaliteli uyku, kaslarınızın güçlenmesi, enerjinizin yerine gelmesi ve genel olarak daha zinde hissetmeniz için en önemli anahtarlardan biridir. Son olarak, dördüncü alışkanlık, yeterli su tüketimi. Bu kulağa çok basit geliyor olabilir ama ne kadar önemli olduğunu genellikle hafife alırız. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluşur ve kaslarımızın düzgün çalışması için suya ihtiyaç duyarız. Yeterince su içmediğimizde kaslarımız yorgun düşer, kramplar oluşabilir ve performansları azalır. Hatta hafif bir dehidrasyon bile enerji seviyenizi düşürebilir ve kendinizi halsiz hissetmenize neden olabilir. Su, besinlerin ve oksijenin kaslarımıza taşınmasına, atık maddelerin vücudumuzdan uzaklaştırılmasına ve eklemlerimizin kaygan kalmasına yardımcı olur. Özellikle yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalabilir. Bu yüzden düzenli olarak su içmeyi hatırlamak daha da önemlidir. Günde en az sekiz bardak su hedefleyin. Bunu kolaylaştırmak için yanınızda her zaman bir su şişesi bulundurabilir. Yemeklerden önce bir bardak su içmeyi alışkanlık haline getirebilir veya bitki çayları, ayran gibi sıvıları da günlük tüketiminize dahil edebilirsiniz. Karpuz, salatalık gibi su içeriği yüksek gıdalar da hidrasyonunuza katkıda bulunur. Gördüğünüz gibi, Kas sağlığımız sadece tek bir şeye bağlı değil, birbiriyle bağlantılı birçok önemli adıma dayanıyor. Ama unutmayın, asıl sürpriz sizi videonun sonunda bekliyor. Tüm bu bahsettiğimiz alışkanlıklar, yani yatmadan önce protein almak, düzenli direnç egzersizleri yapmak, yeterli ve kaliteli uyku uyumak ve bol su içmek, aslında kas sağlığımız için birbiriyle sıkı sıkıya bağlı bir zincirin halkaları gibidir. Bir halka eksik olduğunda zincirin tamamı zayıflar. Kas kütlenizi korumak ve güçlendirmek sadece fiziksel bir hedef olmaktan öte, yaşam sevincinizi, bağımsızlığınızı ve kendinize olan güveninizi geri kazanmak anlamına gelir. Sabahları yataktan dinç kalkmak, torunlarınızla parka gitmek, eşinizle veya dostlarınızla uzun yürüyüşler yapmak, en sevdiğiniz hobilerinizle uğraşmak. Tüm bunlar, güçlü kaslara sahip olduğunuzda çok daha kolay ve keyifli hale gelir. Hayatın ritmini yakalamak, her yeni güne zinde başlamak için bu basit adımları hayatınıza dahil etmek, sandığınızdan çok daha büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdır ve kaslarınızı her yaşta yeniden inşa etme ve güçlendirme potansiyeline sahipsiniz. Küçük değişiklikler zamanla büyük sonuçlar doğurur. Önemli olan başlamak ve tutarlı olmaktır. Peki ya size başta bahsettiğim o büyük sürpriz neydi yatmadan önce alacağınız o özel şey? Proteinin yanında kaslarınızın daha da güçlenmesini sağlayacak ve uykunuzu da destekleyecek. Genellikle eksikliğini hissettiğimiz bir mineral magnezyum. Evet, doğru duydunuz. Magnezyum, vücudumuzdaki üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynayan, kas ve sinir fonksiyonları için hayati önem taşıyan, aynı zamanda kan şekeri kontrolüne ve kan basıncının düzenlenmesine yardımcı olan inanılmaz derecede önemli bir mineraldir. Üstelik, magnezyum eksikliği yaşlı bireylerde oldukça yaygındır ve bu eksiklik kas kramplarına, yorgunluğa, uyku problemlerine ve hatta anksiyeteye neden olabilir. Magnezyum, kaslarınızın kasılması ve gevşemesi süreçlerinde kilit rol oynar. Yeterli magnezyum olmadan kaslarınız doğru bir şekilde gevşeyemez ve bu da gece kramplarına veya kas spazmlarına yol açabilir. Ayrıca magnezyum uyku kalitenizi de doğrudan etkiler. Sinir sisteminizi sakinleştirmeye yardımcı olur ve uyku hormonu melatoninin üretimini destekler. Bu da yatmadan önce aldığınız proteinin kaslarınız tarafından gece boyunca daha verimli bir şekilde kullanılmasına olanak tanır. Magnezyum açısından zengin besinler arasında yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak gibi, kabak çekirdeği, badem, avokado, siyah fasulye, hatta bitter çikolata bulunur. Ancak özellikle yaşımız ilerledikçe besinlerden yeterli magnezyumu almak zorlaşabilir. Bu yüzden doktorunuza danışarak yatmadan önce bir magnezyum takviyesi almayı düşünebilirsiniz. Özellikle magnezyum glisinat veya magnezyum sitrat formları. Sindirimi kolaydır ve uyku kalitesini artırma konusunda etkilidir. Yatmadan önce bir bardak ılık sütle birlikte alınan magnezyum takviyesi, kas onarımını, kas gevşemesini ve daha derin, dinlendirici bir uykuyu destekleyerek adeta mucizeler yaratabilir. Bu kombinasyon, kaslarınızın gece boyunca adeta bir bakım onarım sürecinden geçmesini sağlar ve sabaha daha güçlü, daha enerjik uyanmanıza yardımcı olur. Unutmayın, her birimizin ihtiyaçları farklıdır. Bu yüzden yeni bir takviyeye başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Ama magnezyumun kas sağlığı ve genel refah üzerindeki etkilerini araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu video size kaslarınızı koruma ve güçlendirme yolculuğunuzda yeni kapılar aralamıştır umarım. Unutmayın, küçük adımlarla başlayın. Tutarlı olun ve vücudunuzun size ne kadar teşekkür ettiğini görün. Bu süreçte yalnız değilsiniz. Her bir adımınızda yanınızdayız. Siz bu konuda neler yapıyorsunuz? Hangi alışkanlıklarınız size iyi geliyor? Yorumlarda bizimle paylaşın. Birbirimize ilham olalım. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve daha fazla faydalı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz.